Güvercin. Tarık sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yatağından fırlayıp balkona koştu. Her sabah şen mırıltılarıyla onu uyandıran güvercinin sesi o gün duyulmuyordu. Henüz uçmayı beceremeyen yavru kuş birkaç hafta önce çatıdaki yuvasından düşüp yaralanmıştı. Büyük annesinin "Allah'ın size merhamet etmesini istiyorsanız onun yarattıklarına karşı merhametli olunuz" öğüdünü aklından çıkarmayan Tarık, zavallı kuşu eve getirip tedavi etmeye çalışmış ve onu her gün kendi elleriyle beslemişti. Tarık balkon kapısını araladığında kötü bir sürprizle karşılaştı. Güvercin yerde hareketsiz yatıyordu. Onu ellerine aldı. Taş gibi sert ve soğuktu. Telaşla içeri girdi. Mutfakta birlikte kahvaltı hazırlayan annesine ve babasına gösterdi. "Zavallı güvercin uçup gitmiş," dedi annesi hüzünle. "Hayır anne, görmüyor musun? Güvercinim ölmüş," diyerek karşılık verdi Tarık ağlayarak. "Annen de bunu söylemeye çalışıyor," dedi babası. "Güvercinin bedeni burada ama onu canlı tutan ruhu uzaklara gitmiş. Kim bilir, belki de bir cennet kuşu olmuştur." "Ruhu mu?" diye sordu Tarık şaşkınlıkla. "Evet, ruhu," diye tekrarladı babası. Bedenimizle bütünleşip bizi canlı tutan ancak görünmeyen gerçek benliğimiz. Allah'ın verdiği ömür bitince tüm ruhlar dünyaya ait bedeni terk edip ahiret alemine gider. Tarık'ın gözleri artık yaşlarla değil, merakla bakıyordu anne ve babasına. Olanları anlamaya çalışıyordu. Birlikte bahçeye çıkıp minik güvercinin cansız bedenini toprağa gömdüler. Tarık, "Anlayamadığım bir şey var babacığım," dedi. "Ruh bütünleştiği bedeni nasıl terk eder?" "Evden çıkıp gitmek gibi olsa gerek," diye cevapladı babası. "Hatta bazen uykuda bile buna benzer durumlar yaşarız." "Nasıl?" diye sordu Tarık tekrar. "Ruhumuz bedenimizle irtibatı kesmeden kısa bir süre ayrılıp tekrar geri dönebiliyor," dedi babası. "Bu nedenle uyku ölümün kardeşidir diyorlar. Bununla ilgili hoş bir hikaye anlatırdı büyükannem," diye söze karıştı annesi ve başladı anlatmaya. Bir zamanlar Hasan ve Hüseyin adında saf, iyi karakterli iki çoban varmış. Her sabah yaşadıkları köydeki koyunları dağlara çıkarır, akşam olunca getirip sahiplerine teslim ederlermiş. Günlerden bir gün koyunları çayıra bırakıp bir ağaç gölgesinde oturmuşlar.
Hasan getirdiği kaseye süt sağmış. Birazını içip kalanı yere bırakmış. Az sonra da ağaca yaslanıp uyuyakalmış. Hüseyin de elindeki kavalı kasenin üzerine koyup uyumaya hazırlanmış. Tam bu sırada arkadaşının ağzından belli belirsiz küçük, ışıltılı bir yıldızın çıktığını fark etmiş. Dikkatle onu izlemiş. Minik yıldız süt kasesinin üzerindeki kavalın bir ucundan girip diğer ucundan çıkmış. Bir dikenin kökündeki küçük delikten içeri girip gözden kaybolmuş. Az sonra delikten çıkıp aynı yolu izleyerek Hasan'ın ağzından içeri girmiş. Hikaye bu ya, meğer Hüseyin'e görünen yıldız Hasan'ın ruhuymuş. Hasan uyanmış, garip bir rüya gördüm demiş. Hüseyin merakla, hayırdır inşallah, ne gördün diye sormuş. Hasan, sütten bir deniz gördüm demiş. Üstünde acayip bir köprü uzanıyordu. Üzeri kapalıydı fakat pencereleri vardı. O köprüden geçtim. Uçları sivri meşe ağaçları gördüm. Meşeliğin altında bir mağara vardı. İçeri girince gözlerim kamaştı. Karşımda altın dolu bir hazine duruyordu. Sonra aynı köprüden geçip geri döndüm. Bütün bunların anlamı sence ne olabilir? Hüseyin gülümsemiş. Gördüğün deniz şu tahta kasenin içindeki sütten ibaret demiş. Uçları sivri meşe ağaçları da şuradaki diken. Mağarada işte şu delik. Hadi bir kazma getir, sana hazineyi de göstereyim. Deliğin olduğu yeri kazmışlar. İkisine de ömür boyu yetecek kadar altın bulmuşlar. Annesinin anlattığı hikaye Tarık'ın yüzünü güldürmüştü. Şansa bak dedi keyifle. Çobanın yerinde olmayı ne kadar isterdim. Hazırcılık yok dedi babası. Ne demişler? Yediğin en güzel lokma kendi ellerinle kazandığındır. Hem unutma, bu sadece bir hikayeydi. Gerçekte ruh gözle görülemez. Hadi artık kahvaltı yapalım diye söze karıştı annesi. Tarık bir süre minik güvercinin mezarı başında bekledi. Daha sonra kahvaltı yapmak üzere anne ve babasına katıldı. Güvercinin ruhu şu an mutlu muydu? Ya bizim ruhumuz ne durumdaydı? Ne ister, nasıl mutlu olurdu? Babasına yöneldi. Açlığa dayanamıyoruz dedi. Yemek yiyince bedenimiz rahatlıyor ve sağlıklı çalışıyor. Peki ama ruhumuzun sağlıklı ve mutlu olması için neye ihtiyacı var? Ruhun gıdası Allah'ı anmak ve ona gerektiği gibi ibadet etmektir oğlum, dedi babası. Bunun dışında hiçbir şey insan ruhuna aradığı kalıcı ruhu veremez. Bizi bizden daha iyi bilen yaratıcımız ihtiyaçlarımıza yönelik emir ve yasaklarla bize yol gösteriyor. Üstelik öğüdüne uyanları ölümden sonraki ahiret hayatında da mutlu ediyor.
Tarık o gün güvercinini kaybettiği için üzgündü. Ancak onun sayesinde canlılığın asıl kaynağı olan ruhun varlığını keşfetmiş ve sadece bedenin ihtiyaçlarını karşılamanın insanı mutlu edemeyeceğini öğrenmişti.